30 Temmuz Fenerbahçe'nin Yüksek Divan Kurulu'nun toplantısında bugün üyeliklerinde 40, 50 ve 60 yılını dolduranlara birer plaket verildi ve yanımıza da yine 60. yılını dolduran, plaket almaya hak kazanan çok değerli bir isim var. Bir ömre birçok başarıyı sığdırmış bir sporcu geçmişi olan Osman Atakan Tekin. Merhaba, hayırlı uğurlu olsun Osman Bey. Nasılsınız? Duygularınızı alalım.
O gayet iyi. Bakın şimdi Fenerbahçe Spor Kulübü'nde bugün Fenerbahçe Yüksek Divan Kurulu toplantısı yapıldı. Ve bu toplantıda da Fenerbahçe'de 60. yıl ödülü plaket olarak takdim edildi. Bu son derece onur verici, gurur verici bir olay. Şimdi ben Fenerbahçe Kulübü'ne 1962 yılında atletizm branşında lisansım çıkartılmıştı. O dönemde plaket alırken de söylediğim gibi onun biraz tekrarı gibi olacak ama Papazın Çayırı'ndaki tahta tribünlü Fenerbahçe stadında ve gazhaneden yayılan gaz kokuları arasında Mithat Paşa stadında, o dönemlerde öyleydi. Papazın Çayırı'nda tahta tribünlerin önünde ve gazhanenin önündeki gaz kokuları arasında Mithat Paşa stadında, 1960'lı yıllardan bahsediyorum. Yani 60 sene önceki olaydan. Evet. Ve Fenerbahçe formasını terimle ıslattım. Hatta bir seferinde bir kaza sonucu burnum kanamıştı. O kanayan burundaki kana formaya döküldü, damladı ve kanımla da ıslattım yani. Sade terimle de değil. Ama bunu kimse bilmez. Çünkü o anda ben <laughs> yaşadığım için olayı, onu ben biliyorum. Kanımla da ıslattım.
Çok özel bir duygu bu.
Tabii ki, tabii ki özel bir duygu. Ve o yıllardan sonra Fenerbahçe'de geçen ömre bedel bir 60 yıl. Bu yıllar içerisinde Ali Şen Başkan döneminde 1994-96 yıllar arasında Haysiyet Divanı üyeliği yaptım. Ali Koç Başkan önceki döneminde de 2018-2021 yıllar arasında Haysiyet Divanı Disiplin Kurulu üyeliği yaptım. Şimdi bunlar gerçekten Fenerbahçe'de onur verici olaylar. Yani bir sade üye olarak kalmıyorum. Hem atletizmde sporcu olarak ter döküyorum forma için, hem de öbür taraftan yönetim yönünden, disiplin kurulu yönünden, haysiyet divan yönünden bir görev ifa ediyorum bu Fenerbahçe için. Onur verici durumlar. İşte bugün burada 60. yıl yaşama Allah kısmet etti. Bugünleri gördük. Ben 2 sene evvel hep düşünüyordum ya, diyorum Allah acaba bana ömür verecek mi? <laughs> İki sene daha yaşayıp bu 60. yıl plaketini alacak mıyım diye hep düşünürdüm bunu. Bak işte o kısmet bugün geldi işte, Allah ömür verdi. Gördük yani. İnşallah bu plaket sonrasında ben <laughs> bütün buradaki üyelere dedim 10 yıl daha burada birlikte, 10 yıl sonra yine burada birlikte olalım 70. yıl plaketini almak için.
Maşallah diyelim ve nice yıllara da.
Yani şimdi Allah ömür verirse eğer, ama ben inanıyorum o olacak. Çünkü ben eski sporcu olduğum için, eski atlet olduğum için hala koşuyorum.
Hala koşuyorum. <laughs> Onun için yani bu 70. yıla kadar da şu anda işte benim yaşım da 78'in içindeyim.
Maşallah.
Tabii 77 bitti Nisan ayında, şimdi 78 içindeyim. 10 sene sonra da 88 olacağız. <laughs> Yani ne olacak, bir şey değil o. Hala koşuyorum. Bir şeyden geçenlerde Rumeli Feneri'ne gittim. O Acarlar, Sarıyer'in üstündeki Acarlar durağına otobüsle gittim oraya. Ondan sonra Rumeli Feneri'ne kadar koştum 10 kilometre. O dağlar tepelerde. Onun için yani insan kendine bakarsa, sağlıklı olursa, Allah da kısmet ederse niye olmasın? Belki 10 sene sonra yine burada bir 70. yıl plaketinin röportajını yaparız.
Ben inanıyorum, göreceğiz diye inanıyorum. <laughs> Az da olsa seni tanıyorum. Gerçekten maşallahın var. Tabii bu sizin 60 yılın gerek sporda gerekse Fenerbahçe üyeliğinizdeki nasıl derler, yaşamış olduğunuz şeyin bir nebze olsun tesellisi gibi olmuş oldu herhalde, değil mi?
Tabii ki yani dediğim gibi yani 60 yıl bir ömre bedel. Bir insan ömrü, bir insan ömrü 60 yıl.
Bir insan.
Ve 60 yıldır bu camianın içindeyim yani bugüne kadar neler geçti. Ama ben şunu söyleyeyim, bu amatör spor, çünkü atletizm hele bizim dönemimizde çok çok daha amatör. Şimdiki amatör şubelerde, branşlarda bir aylık alan sporcular var, maaş alıyorlar ya. Ben o dönemde Fenerbahçe Kulübü'nden 40 para almadım, bir kuruş almadım. Sadece bir seferinde İstanbul şampiyonu olmuştu bizim genç atletizm takımı, işte ben de o gençlerde başlamıştım. 17 yaşında başlamıştım. O dönemde İstanbul şampiyonu olmuştuk. Bu tesislerin eski halinde, bu Faruk Ilgaz tesislerin yeni yapılmadan önceki eski halinde balkonda, şu arkadaki <laughs> balkonda yemek vermişlerdi bize. O kadar. Yani Fenerbahçe ben sporun karşılığı, bir de tabii eşofman o günkü şartlarda o eşofman ayakkabılar benim başucumda durdu yattığım zaman o ilk senelerde. 1962 yıllarında o günkü imkanlarda yani ben sırıkla atlama branşındaydım. Boruyla atlıyorduk resmen o sırık dediğimiz, hani şimdi o görüyorsunuz televizyonlarda ya da yarışlarda o fiberglass dedikleri cam elyafından yapılan esnek U gibi kıvrılıyor sırık ve onu o yay gibi atıyor yukarıya. Biz onları rüyamızda görmedik ya o dönemlerde, 60'lı yıllarda. Tartan pistin ismini duymadık. Bırak koşmayı, ismini duymadık tartan pistin. <laughs> Yani atladığımız, düştüğümüz yer kum havuzu. Kum havuzunun içinde ne ararsam var. Gazoz kapağı, cam parçası, kıymıklar, tahta parçaları falan. Onun üstüne düşüyorsun. Bacakların böyle kan içinde çıkıyordun yukarıya. <laughs> O günün şartları. Tartan yok, yerler kiremit tozu, bir yağmur yağıyor. Hadi yarış iptal. Ha çıta. Çıta, tahta şeyden çıta, o marangozlara çıta yaparlardı. O çıta iki tane var, yedeği bir tane. Kırıldı mı yarış bitti, tamam. <laughs> Yedeği yok. Yani şimdiki imkanlar o zaman olsa çok daha farklı olurdu. Ama ne yapalım, kısmet öyleymiş. O yıllarda doğmuşuz, Fenerbahçe olmuşuz. Tabii iyi ki o yıllarda olmuşuz, yoksa 60. yıl plaketini nereden alacaktık bunca sene sonra?
Vallahi gerçekten özel bir duygu olduğunu görüyorum ve seni de tanıyaraktan bu duruma da gurur duyuyorum. Nice yılların olsun diyorum.
Yine 70. yılda görüşmek dileğiyle.
İnşallah, ben eminim ondan. Yani ben 70 yıl göreceğim de ama sen de görmeni istiyorum. Sporu ihmal etme. Yani şunu yeme bunu yeme diyenler var. Ben ona karşıyım. Ne yersen ye ama yakmak şartıyla. Yakmak şartıyla. Bütün mesele şu kalp atışlarının hızlanması. Kalp atışları hızlanırsa vücuttaki kan sirkülasyonu artacaktır. Ve o zaman işte ne şeker kalacak, ne kolesterol kalacak, ne bilmem ne kalacak. Hepsi temizlenecek, enerjiye dönüşecek. Ondan sonra vücut böyle zımba gibi olacaksın. 70 yılda beraber olacaksın. <laughs>
Evet, Osman abimin tavsiyelerine uyacağım ve sizlerin de uymanızı istiyorum ki uzun yaşamanın sırrı.
İnşallah.
Teşekkürler.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum.